Arkadaşlar bugün fark ettim. Şenol Hoca 10 yaşını bitirmiş. Evet, 7 Eylül 2011 yılında kanalı ilk defa açmıştım ve 10 yıl doldu, bitti. 10 yıldır size matematik anlatıyorum arkadaşlar. Ve bundan dolayı da çok memnunum, çok mutluyum. Siz derslere ilgi gösterdiniz, bana moral oldunuz, motivasyon sağladınız, destek oldunuz. Her şey için çok teşekkür ederim. Bu yoğunluğun içinde bir fark ettim ki aa bir dakika, bugün Şenol Hoca'nın doğum günü. Evet, Şenol başka bir yaşta ama Şenol Hoca 10 yaşını bitirdi. Allah nasip ederse ilerleyen süreçte de size video çekmeye, destek olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bugün benim doğum günümmüş. Bugün sabah bir uyandım. Aa dedim, bugün 7 Eylül. Bugün Şenol Hoca'nın doğum günü. Ya düşünüyorum da 7 Eylül 2011'di ya. 2011. Daha böyle yeni, tazecik, gencecik bir öğretmenim. Bir YouTube işine girelim demiştim ve biraz video çekeyim, deneyeyim demiştim. Yani sizin desteğinizle, sizin verdiğiniz o moralle o süreçte çok devam ettim, çok ısrar ettim ve Allah nasip etti. 10 yılı devirdik arkadaşlar. Yani ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sadece bugün doğum günümmüş. Bugün bunu hatırladım bu yoğunluğumun içerisinde. Şenol Hoca 10 yaşını bitirdi. 11. yaşına giriyor inşallah sizlerle beraber arkadaşlar. Hepinize desteğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah size çok faydalı olabilirim. Bundan önceki arkadaşlarınızdan çok güzel şeyler duyuyorum. Hep beni motive edecek, beni böyle onurlandıracak güzel şeyler söylüyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar yine bir şeyler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de lütfen azimli olun. Kendi geleceğinizi kurmak için çalışın, çabalayın, yorulun ve sonunda karşılığını alacaksınız inşallah. Artık yarın 11. yaşımdan gün alacağım. <laughs> Yaşlanıyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.